İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair her gün bir değil birkaç video paylaşıyoruz. Bu yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup zil butonunu açık tutabilirsiniz. Arkadaşlar, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan gelen yepyeni haberler, yepyeni paylaşımlar, yepyeni dizi haberleri, kamera arkası görüntüleri anında kanalımızdan yayınlıyoruz. Sizler için çalışıyoruz arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, videomuzun altına da yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin hoş yorumlarınız bizim için çok önemli. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair yenilikleri kanalımızdan yayınlamaya devam edeceğiz. Yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup zil butonunu açık tutabilirsiniz. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar ama videom devam ediyor. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, takipte kalın.